Günaydın, günaydın. Gününüz aydın, aydınınız günaydın olsun. Ben yine ağaçlı yoldayım. Bu yolu çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Gazi Ortaokulu'nun orada, Çanakkale Gazi Ortaokulu'nun orada. Bu konu, bu, bu yolu ben seviyorum. Ağaçlı yol diye diyorum ben buraya. Hatta şurada bir tane bir çok eski bir ağaç var. Ben ona küçük kız diyorum. Güzel kız diyorum. Güzel kız ağacı diyorum ben ona. Bakın ben bunun adına güzel kız ağacı diyorum. Çok güzel bir kız. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Evet. Çok eski bir ağaç da olduğu belli zaten. Biz her sabah bu güzel kızla Selamlaş'ta gidiyorum ben dükkana. Kızı okula bıraktım. Kendime geçiyorum şimdi. Ah ne ev tövbe. Dükkana geçiyorum. Kızım bizim kreşte okuyor. Orada kreşe gidiyor. Çanakkale'de biz yaşıyoruz. Şimdi bugün ben şöyle söyleyeyim size. Bundan sonra YouTube, YouTube'da da video atacağım. Ben Instagram'da, TikTok falan atıyordum. Ee, ama YouTube'da da atmaya karar verdim. Neden? Hem boş zaman geçirmeyeyim. Hem maddi destek. Ee, eşim çalışıyor, ev kira, çocuk mucuk. Ama her şeye rağmen çok şükür diyorum. Çok şükür halimize. Benim kendi yazdığım sözleri, sözleri bestelediğim şarkılarım var. Bunları Suno'da e, yapay zeka söyletiyorum. Çok güzel sonuçlar alıyorum. Buradan da buradan sonra klipleştireceğim. Kim bilir sanatçıların kulağına gider. Derler ki biz bu şarkıyı alalım derler. Yüzümüz güler. Neden olmasın? Onun için önce dükkana gitmem lazım tabii. Ondan sonra önce dükkana gidip dükkanımı açmam lazım. Ben burada e, Çanakkale'de Cahide Me-, konuşamadım. Cahide Meva Butik'te çalışıyorum. Daha doğrusu annemin yeri orası. Anam benim patronum. E, dükkanda ikinci el kadın, erkek, çocuk giyim üzerine yapıyoruz. Instagram sayfası var. İnternet satışımız da var. Bakıp edip gelen olursa helal olmasın. Sonuç olarak hayata on beş koldan saldırmak gerekiyor. Böyle oturup da gelecek diye beklememek gerekiyor. Bir şekilde oluyor. Şimdi dükkana gelmek üzereyim. Bugün e, videolaştıracağım şarkıları. Cover'ını mı yapacağım? Bir şey yapacağım deniyor. Öyle bir şey deniyor. Ondan sonra sunacağım sizlere. Lütfen kanalıma abone olur musunuz? Beğeni yapar mısınız? Ondan sonra içmek. Hmm, başka da şöyle bir şey yok. Teşekkür ederim. Bekleyin.